Evet, şimdi geldik ilçeye. İlçeler fotoğrafta da gördüğünüz gibi artık daha böyle yüksek binaların, daha kalabalık e, insan topluluklarının yaşadığı yerlerdir çocuklar. İlçeler kasabalardan daha büyük yerleşim yerleridir. İlçeler mahallelerden oluşur. İlçelerde tarlalar çok azdır, hatta neredeyse yoktur. Kendi çevremize bakabilirsiniz. Biz de büyük bir şehirde yaşıyoruz. Bursa'da yaşıyoruz ve Bursa'nın Yıldırım ilçesinde yaşıyoruz. Ve çevrenize baktığınız zaman e, tarla sayını, sayılarının ya da bağ bahçe sayılarının neredeyse hiç olmadığını görüyorsunuz çocuklar. E, resmi kurumlarda çalışan insanların sayısı çoktur. Sanayi ve ticaretle uğraşanlar vardır. Bakın tarım ve hayvancılık nerede kaldı? Köy ve kasabalarda kaldı. İlçelerde ise insanlar artık sanayi ve ticaretle uğraşarak geçimlerini sağlıyorlar çocuklar. İlçeleri kaymakam yönetir. Dikkat! İlçeleri kaymakam yönetir. Ee, köyleri kim yönetiyordu? Evet, köyleri muhtar yönetiyordu. Kasabalarda kimler vardı? Belediyeler vardı. İlçelerde de belediyeler vardır çocuklar. Temizlik ve ulaşım hizmetlerini belediyeler tarafından e, topluma ulaştırırlar, verirler.